Merhaba, ben Ömer Kaya. Bugünkü videomuzda sizlere solenoid valflerde sıkça karşılaştığımız bazı sorulara cevaplar vereceğim. İlk sorumuz, normalde kapalı solenoid valfler ile normalde açık solenoid valfler arasında fark nedir? Normalde kapalı solenoid valfler, valfin çalışabildiği basınç aralıkları sağlandığı durumlarda enerji verilmediğinde hattı kapalı tutarlar. Yani hattan akışkanın geçmesine izin vermezler. Valfe enerji verdiğinizde valf açılır ve hattaki akışkanın akması, hattın tamamlanması sağlanır. Normalde açık valfler ise bunun tam tersi prensipte çalışırlar. Gene aynı şekilde normalde kapalılarda olduğu gibi valfin çalışabileceği basınç aralığı sağlandığı durumlarda, uygulamalarda valfe enerji verilmediğinde hat açıktır. Fakat valfe enerji verildiği durumda valf kapanır ve hattan akışkanın geçmesine izin vermez. Normalde açık valfler tork ailesinde ikiye ayrılır. Bunlardan ilki borusuz tip normalde açık solenoid valfler. Bir diğeri ise borulu tip solenoid valfler. Bu iki ayrıma gitmemizin en önemli sebebi valfin takılacağı yerin hacmiyle ilgili müşterinin ihtiyaçlarıdır. Fakat bir diğer önemli husus ise borusuz normalde açık solenoid valfler 12 bara kadar çalışabilmektedir. Ama borulu normalde açık solenoid valfler ise 16 bara kadar çalışabilmektedir. Normalde açık ve normalde kapalı valfler arasındaki fark temel olarak budur. İkinci sorumuz ise direkt çekmeli valfler ile pilot kumandalı yani diyaframlı valflerin arasındaki fark nedir? Direkt çekmeli valflerde valfin içinden geçen akışkan çekirdeğin valfin içerisinde bulunan orfisi kapatması sayesinde kontrol edilir. Örneğin elimde tuttuğum valf bir çeyrek genel maksat, normalde kapalı bir solenoid valf. Burada hattan geçen akışkan orfise kadar gelir. Çekirdeğin etrafında yay sebebiyle bobin enerjilenmediği durumlarda orfis kapalı halde durur. Bobin enerji verdiğimizde bobinin yaratmış olduğu manyetik alan yayın yaratmış olduğu gücü yener ve çekirdeği yukarı doğru hareket ettirir. Bu sayede orfis açılır ve hattaki akışa izin verilir. Fakat direkt çekmeli valflerde çıkabileceğiniz maksimum debi çekirdeğin conta ölçüsüyle sınırlıdır ve yüksek basınçlarda yüksek debiler elde etmenize izin vermez. Bu nedenle 1.8, 1 çeyrek gibi ölçülerde daha çok tercih edilir. Eğer ki debi probleminiz yoksa veya düşük debiler sizin için uygunsa 3-8, yarım parmak, bir parmağa kadar olan ölçülerde de kullanılabilir. Ama genel olarak verim açısından 1.8 ve 1 çeyrek ölçüde direkt çekmeli valfler tercih edilir. Bu problemin, debi probleminin önüne geçmek için ve aynı zamanda bunu daha küçük bir bobin yapabilmek için. Mesela direkt çekmeli iki parmak bir valf yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama bunu yapabilmeniz için iki parmağın gerekliliklerini sağlayacak orfisi örtecek bir çekirdek ve o orfisi örten çekirdeği yukarı kaldıracak kadar kuvvetli büyük bir bobin yapmanız gerekir. Bu maliyet açısından çok yüksek maliyetlere sebebiyet verir. Bu nedenle genellikle tercih edilmez ve bu tip uygulamalarda pilot kumanda yöntemi tercih edilir. Örneğin şu an elimde bulunan valf 3 çeyrek ölçüde yine normalde kapalı, diyaframlı tip yani pilot kumandalı bir valf. Bu ise akışkanın kumandası valfin içinde bulunan diyaframın yukarı aşağı hareketi sayesinde yapılır. Burada daha önceki videolarda bahsettiğim gibi çekirdek enerjilendiği zaman diyaframın üstü ile altı arasında bir basınç farkı yaratılmasını sağlar. Bu şekilde hattın basıncını kullanarak diyafram yukarı doğru hareket eder. Diyafram yukarı doğru hareket ettiği zaman da valfin girişinden gelen akışkan diyaframın alt tarafından orfisten geçerek hattaki akışkanın tamamlanmasını sağlar. Valf de açılmış olur. Hatta da akışkan sağlanmış olur. Üçüncü sorumuz ise solenoid valflerde karşımıza çıkan en çok sorunlardır. Solenoid valf kullanımında bizim karşılaştığımız, müşterimizin karşılaştığı en büyük sorun hattan herhangi bir partikülün, katı parçacığın valfin orfisini veya diyafram üzerinde bulunan tahliye deliğini tıkamasıdır. Özellikle pilot kumandalı solenoid valflerde valfin diyaframı üzerinde 0,8 veya 1 milim çapında, bu basınca göre değişiklik gösterir, bir delik bulunur. Solenoid valfin diyaframı bu tahliye deliği sayesinde yukarı aşağı doğru hattaki basıncı kullanarak hareket eder. Eğer ki bu delik hattan gelebilecek bir kum, küçük bir partikülle tıkanırsa valfin çalışması gerçekleşmez. Bu durumda 4 tane somun yerinden çıkartılır. Diyafram güzelce temizlenir ve tekrar yerine yerleştirilir. Bu şekilde valfin çalışması sağlanır ama bunun önüne geçebilmek için bizim önerdiğimiz valfin girişine her zaman bir filtrenin takılması gerektiğidir. Solenoid valflerle ilgili karşılaştığımız bir diğer sorun ise solenoid valfin basınç değerleri ile hattın basınç değerlerinin örtüşmemesidir. Bizim farklı basınç değerlerine göre farklı seride valflerimiz bulunmaktadır. Örnek olarak S1010 serisi genel maksat valfler minimum 0,5 bar, maksimum 16 bar basınca kadar çalışabilen valflerdir. Eğer ki hattınızda 0,5 barın altı bir basınç varsa bu durumda genel maksat S1010 serisi bir valf çalışmayacaktır. Sizin bu uygulamada hatta hiç basınç yokken açma kapama yapabilecek S1000 serisi, sıfır basınç valfleri kullanmanız gerekmektedir. Veya gene en üst basınç, yani hattın ulaşabildiği maksimum basınçla valfin çalışmasına diyafram yırtılma sebebiyet verebilmektedir. Örnek olarak maksimum 16 barda çalışabilecek bir valfi siz 18 bar, 20 barlık bir uygulamaya takarsanız bu diyaframın yırtılmasına sebebiyet verecektir ve gene valfin çalışmasını engellemektedir. Solenoid valflerle ilgili karşılaştığımız bir diğer sorun ise valfin tepe somunu yerinde olmadan çalıştırılmasıdır. Valf bu şekilde çalışabilir ama bu bobinin fazla ısınmasına sebebiyet verebilmektedir. Zira tepe somunu daha önceki videolarda bahsettiğim gibi bobin yaratmış olduğu manyetik alanın sağlıklı bir şekilde tamamlanmasını sağlayarak valfin bobinin uzun ömürlü çalışmasını sağlar. Bu nedenle mutlaka solenoid valfinizde tepe somunun her zaman yerine takılı olduğundan emin olmanız gerekmektedir. Solenoid valflerle ilgili bir diğer önemli konu da sokette bulunan sızdırmazlık contasının ve yine soketin arkasında bulunan civatadaki sızdırmazlık contasının her zaman yerinde olması gerektiğidir. Zira valfin bulunduğu ortamda olabilecek bir nem veyahut ortama gelebilecek bir sıvı valfteki conta vidanın bulunduğu yerdeki conta bulunmadığı takdirde veya soketin arkasında bulunan conta bulunmadığı takdirde soketin içerisine sızabilir. Bu da çeşitli elektrik arızalarının oluşmasına sebebiyet verebilmektedir. Solenoid valflerde karşılaştığımız bir başka sorun ise valfe, bobinine valfe takılı olmadan enerji verilmesidir. Bu gibi durumlarda valfi yakarsınız. Eğer ki valfin bobinine bobin valfe takılı olmadan enerji verirseniz bobin içe doğru şişme yapar ve yanar. Bu nedenle mutlaka valfe enerji vermeden lütfen bobini valfinizin üzerine yerleştirin ve bobine enerjiyi bu şekilde verin. Bu da sağlıklı bir şekilde bobininizin kullanılmasını, uzun ömürlü bir şekilde kullanmanızı sağlamaktadır. Solenoid valflerle ilgili bir diğer karşılaştığımız sorun ise ortam sıcaklığına veya proses sıcaklığına uygun bir valfin seçilmesidir. Normalde NBR contalar 70 derece, maksimum 80 dereceye kadar biz öneriyoruz kullanılmasını. Eğer ki sıcaklık bunun üzerine çıkıyorsa, 100-120 dereceye kadar geliyorsa bu uygulamalarda bizim Viton contalı buhar serisi valflerimiz veya EPDM contalı buhar serisi valflerimiz veya işte akaryakıt uygulamalarında kullandığımız Viton contalı valflerimiz, teflon contalı valflerimiz kullanılmalıdır. Yine aynı şekilde hattan geçen akışkan çok sıcak ise normalde valf 90 dereceye kadar ısınabilir. Bunda bir mahsur yoktur. Fakat eğer ki hattan geçen akışkan 100 derece üzerinde ise bu bobinin daha da fazla ısınmasına sebebiyet verecektir. Biz bu gibi uygulamalarda valf ile bobin ile valfin arasına eklemeler yaparak bobinin daha sağlıklı ve soğuk bir şekilde kalmasını sağlayabilmekteyiz. Gene bobinin 90 dereceden çıkmamasına da akışkan sayesinde özen göstermek gerekmektedir. Solenoid valflerle ilgili genel olarak karşılaştığımız sorunlar bunlardır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.